Danalar da su içmeye geldiler, susanmışlar. Bak burada şu Umay az önce hatırlattı bana Umay. Bu Umay çok küçük bir çocuktu. Ben de şimdi hatırladım. Az önce hatırladım. Bu böyle beş yaşında var mıydın o zamanlar?
Evet.
Var mıydın beş yaşında?
Evet.
Ya beş yaşındaydı ya dört yaşında falan. Ben şimdi eskiden böyle çocuklara köylerde işte hediyeler dağıtıyordum. Ne bileyim bisiklettir, ayakkabıdır, oyuncaktır, bu tarz şeyler. Bu Umay da o zamanlar beni tanımış. Bir gün köyde yolumu kesmişti. Şimdi hatırladım. Geldi arabaya, dedi ki ne diyorsun?
Aleyküm.
Aleyküm mü?
Hı hı.
Aleyküm ne?
Anası sana diyorum işte.
Aleyküm selam diyorsun öyle mi?
He.
Aleyküm selam.
He.
Sana bayramlık vereyim mi? He?
Yok.
Bak bakayım bana bir bak. Sana bayramlık elbise vereyim mi?
Ver.
Var mı bayramlığın?
Yok.
Yok mu? Bak bakayım bana. Yoktur bayramlığın. Vereyim mi sana?
Ver.
Dur vereyim sana bayramlık. E, arabayla geçerken arabanın önünü kesti, dedi ki aleyküm selam. Ben de anlayamadım ilk başta ne dediğini. Küçüktü, çok küçüktü. Sonradan işte aleyküm selam aleyküm selam etti. Ondan sonra ben de durdum, sana ne hediye verdim?
Şey bayramlık.
Bayramlık mı hediye verdim?
Evet, bayramlık.
Değil mi? O zamanlar böyle çocuklara bayramlık hediyeler dağıtıyorduk. <laughs> Şimdi Umay'la yıllar sonra, kaç yaşındasın Umay?
on üç.
on üç yaşındasın. sekiz sene sonra bu dağ başında yaylada Umay'la denk geldik. Umay hatırlattı bana. Dedi ki sekiz sene önce bana işte hediye vermiştin köyde. Şimdi hatırladım ben de. Arabanın önünü kesip aleyküm selam demişti. Değil mi?
Evet.
Halen daha video benim e, sayfada var. Arada girip izleyip gülüyorlarmış. Güzel bir anı.
Evet.
Güzel bir hatıra o zamanlardan Umay. Danalar da buradalar. Yayılıyorlar, sularını içiyorlar. Yaylada çocuklarla beraberiz. Umay ne demek biliyor musun?
Eski Türklerde bolluk ve bereket kraliçesi.
Eski Türklerde bolluk ve bereketin kraliçesiymiş. Görüyor musun bunu? <laughs> Umay eski Türklerde bolluk ve bereketin neyi?
Kraliçesi.
Kraliçesi hem de. Hem de kraliçesi. Bolluk ve bereketin kraliçesi. Maşallah sana Umay. Sana maşallah Umay.